Ramazan Bey merhabalar.
Merhaba.
Ee, Ramazan öncesi hurmalar, e, hurmalara yönelik talepler nasıl Kütahya halkı tarafından?
Şimdi her her, her Ramazan olduğu gibi e, Kütahya Ramazan'ı iyi yaşayan illerden bir tanesi. E, hurma, e, kayısı, e, Ramazan'a yönelik ürünlere talepler yavaş yavaş artıyor.
Hı hı.
E, bu talepleri biz de karşılamak için gerekli hazırlıklarımızı yaptık inşallah. Hurma fiyatları e, geçen seneye göre çok bir artış yok. E, doksan liradan başlayıp altı yüz altı yüz elli liraya kadar hurma çeşitlerimiz var. E, kalitelerine göre, e, geldikleri ülkelere göre, e, konumlarına göre fiyatları değişiyor. E, geçen sene seksen yetmiş beş liradan başlıyordu. dört yüz dört yüz elli liraya kadar e, gidiyordu. Bu sene de doksan liradan başlıyor. E, altı yüz altı yüz elli liraya kadar hurma fiyatlarımız gidiyor. İşte İran hurmaları oluyor, e, Medine hurmaları oluyor, e, Mısır, Lübnan, Kudüs hurmaları oluyor elimizde. E, onları satıyoruz. Taze hurmalar geliyor, dallı hurmalar, onları satıyoruz. E, hurma çeşidimiz çok, her sene olduğu gibi. E, hurma çeşidinde ve stoğunda hiçbir şekilde sıkıntı yok.
Peki müşteriler sizi nerede bulabilir? Yeriniz nerede?
E, bizim yerimiz Saman Pazarı'nda, Sarraflar Çarşısı'nda, Kütahya'nın en eski çarşısı, e, en işlek çarşılarından bir tanesinde. Sarrafların içinde, polis noktası dediğimiz e, yerin üç dört dükkan altında. E, diğer yerlere göre e, intizamlı ve kampanyalı bir şekilde e, müşterilerimizi bekliyoruz. Hazırlığımızı yaptık. E, burası Begüm Kuruyemiş, Sarraflar içi, e, polis noktası alt tarafı. E, tüm müşterilerimizi bekleriz.